Bodrum'da yirmi Nolu Aile Sağlığı Merkezi'nin kira artışını karşılayamaması nedeniyle on iki Nolu Aile Sağlığı Merkezi'ne taşınması kriz çıkarttı. Mahalleli taşınma kararına karşı çıktı. Cumhuriyet Caddesi üzerinde faaliyet gösteren yirmi Nolu Aile Sağlığı Merkezi iddiaya göre kira artışı yüzünden on iki Nolu Aile Sağlığı Merkezi'ne taşınıyor. Taşıma işleminin pazartesi günü yapılması planlanıyor. on iki Nolu Aile Sağlığı Merkezi'ne kayıtlı vatandaşlarsa merkezde yığılma olacağını ifade ederek taşınmaya tepki gösterdi. Meltem Ergene isimli mahalle sakini basın mensuplarına yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
İnanılmaz bir yığılma olacak. Ne doktor yetecek o insanlara ne de hemşireler, sağlık hizmetlileri yetişecek. Zaten hastanelerde yığılma.
Tuncay Özsert isimli Ortakent sakini de taşınma kararına tepki göstererek şöyle konuştu.
Zamanında hayırseverlerin bağışladığı arsa üzerinde Ortakent Belediyesi'nin halka hizmet için yaptığı bu sağlık ocağının, on iki nolu sağlık ocağının efendim zamanında e, o kadar artan yoğun hasta sayısı nedeniyle başka bir noktada açılan ikinci sağlık ocağı, yirmi nolu sağlık ocağının e, bulunduğu mevkideki kiraladığı binanın kira artışı konusu ile e, İlçe Sağlık Müdürlüğü tarafından her şeyiyle, doktorlarıyla, hemşireleriyle, bütün her şeyiyle buraya taşınıp buraya adapte edilmek istemesi bizim e, burada bulunan Ortakent halkımızı bayağı derinden üzmüştür. Efendim burada çok büyük bir yığılma olacaktır. Bunun yanında bunun yanında e, bir de bir şöyle olay var.
on beş bin civarında nüfusumuz var.
O doktorlar ve onun teşkilatı buraya gelince burada bulunan acil müdahale odası, serum takma odası, çocuk emzirme odası gibi odalar o sağlık ocağının kullanımına açılarak buradan iptal edilecektir. Biz halkımız olarak kabul edemiyoruz. Bunun için e, bir kere e, bu binalar üzerinde mülkiyet olarak belediyenin olduğu için, belediye adına bizlerin olduğu için İlçe Sağlık Müdürlüğü'nün bu kadar fevri bir şekilde, ani bir şekilde, baskın şeklinde orayı buraya e, adapte etmeye çalışmasını esefle karşılıyorum ve kendilerini kınıyorum.
Kını, kınıyoruz.
E, bu yüzden burada toplanmış bulunuyoruz. E, umuyorum ki bu kararı verenler ilçe örgütü, efendim ilçe sağlık teşkilatı neyse adı o birim bu e, şeyinden, talebinden vazgeçer ve burada bulunan sağlık ocağımızdaki hastaların, insanların huzur içinde e, kalabalıklaşma, yığışma e, olmadan e, hizmet almalarını temin eder. yirmi nolu sağlık ocağı içinde bir yer bulma olayı kendilerinin uhdesindedir. Bizi alakadar etmez.
Devlet.
Devlet yer yapar, efendim yaptırır. E, Bir de Bodrum Belediyesi kendilerine bir iki gün içinde başka bir yer tahsis edeyim diye teklifte de bulundu ve kabul etmediler. Bunu da size bildireyim. Efendim kira artışı diyorlar orada. Kirası sekiz bin liraydı oranın. O olsun da on sekiz bin olsun. Sayın Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi iş yerlerinin kira artış oranları kanunen tescil edilmiştir. Buna rağmen o mal sahibinin şu kadar kira istemesi abesle istigaldir.
Ne kadar istiyor?
Ee, yetmiş bin gibi bir rakam istemiş, bizim duyduklarımız bunlar yakın çevreden. Efendim oradaki sağlık ocağının idaresinin veya ilçe sağlık kurumunun bu e, istenen kira oranına karşılık gidip mahkemede hakkını arama yolu açık iken bu yolu denememesi de kınanması gereken bir şeydir burada. Ee, bence orada mal sahibiyle mahkemeye gitmelilerdi.